Masalımız başlasın. Gürültücü çocuktan herkes ama herkes şikayetçiymiş. Çünkü o kadar gürültü yapıyormuş ki adeta yer yerinden oynuyor gibiymiş. Hele yürürken çıkardığı sesler dayanılacak gibi değilmiş. O sokağa çıktığı zaman herkes sanki bir felaketten kaçarcasına evine koşturuyormuş. Günlerden bir gün annesi onu ekmek almaya göndermiş. Gürültücü çocuk doğru fırına gidip başlamış bağırmaya.
Aa, ekmek, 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 ekmek istiyorum. Ekmek, ekmek.
O kadar bağırmış ki arabasında uyuyan minik bebek ağlamaya başlayınca bebeğin annesi "Aa, ne düşüncesiz bir çocuksun sen ya. Biraz daha sessiz konuş. Olmaz ki böyle aa!" diyerek söylenmeye başlamış. Ancak bizim gürültücü çocuk hiç oralı bile olmamış. Devam etmiş bu gürültülü haline. Sonra da eve dönerken başlamış gülmeye. Kahkahaları her yeri çınlatıyormuş. Ay, susmak nedir bilmiyormuş derken artık dayanamayan evlerden birinin penceresi açılmış ve bir kadın başını uzatarak seslenmiş. Ay bu ne böyle ya? Neden bu kadar bağıra bağıra gülüyorsun çocuğum? Aa, ya zaten benim çocuğum hasta, başı ağrıyor. Bir de senin sesin avaz avaz rahatsız ettin be çocuğumu. Hadi git buradan, git buradan. Aa, bu ne böyle ya? Kadın böyle dedikçe laf anlamayan gürültücü çocuk daha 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 da çok gülmeye, daha çok gürültülü sesler çıkarmaya başlamış. Ah, bakmışlar ki bu böyle olmayacak. Artık ona bir ders vermenin zamanının geldiğini, hatta geçtiğini fark etmişler ve tüm mahalle toplanıp konuşmuşlar. Bakalım ne konuşmuşlar? Merak ettik değil mi masal dostlarım? Neyse, hemen devam ediyorum. Bir sabah gürültücü çocuk yine ekmek almak için fırına gitmiş. Her zamanki gibi bağırmaya başlamış.
Ha, bir tane ekmek istiyorum. Ekmek, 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 ekmek. Bir tane ekmek istiyorum.
Ancak fırıncı hiç oralı olmamış. Duymamazlıktan gelmiş. Gürültücü çocuk daha da bağırmaya başlamış.
Ah, bir tane ekmek istiyorum dedim. Ekmek, ekmek, ekmek istiyorum dedim ya, duymuyor musun? Ekmek istiyorum, ekmek dedim, ekmek. Aa!
Fırıncı yine ses çıkarmamış. E böyle olunca çocuk çaresiz fırından çıkmak zorunda kalmış. Bir taraftan da fırından çıkarken yine takır tukur sesler çıkarıyor, ıslık çalıyormuş. Evin önünden geçerken biri pencereyi açmış ve gürültücü çocuğun başına buz gibi bir kova suyu hoş diye döküvermiş. Çocuk neye uğradığını şaşırmış. Bu sefer şok etkisiyle şaşkınlık içinde diye bir çığlık atmış. Sırılsıklam olmuş. Tir tir titremeye başlamış. Ama hiç ses çıkaramamış. Doğruca evinin yolunu tutmuş. Sonra bütün bu olanları, başına gelenleri düşünmüş, taşınmış. Çevresine ne kadar saygısızca davrandığını oh nihayet anlamış. Ya işte böyle masal dostlarım. O gün bugündür bir daha da hiç kimseye saygısızlık yapmamış, gürültü çıkarmamış. Ya kuzucuklar, biz de şimdi sessizce her zamanki gibi yatağımıza gidip pijamalarımızı giyip mışıl mışıl uyuyoruz. Tatlı rüyalar kuzucuklar. Tatlı rüyalar.